Gülüş tasarımı sadece dişlerin estetik görünümüyle değil, aynı zamanda kişinin genel dış görünümü ve özgüveniyle de bağlantılı bir sanattır. Peki gülüş tasarımı nedir ve nasıl yapılır?
Siz nasıl gülüyorsunuz? Neye ihtiyacınız var? Dişlerinizin boyutları nasıl? Renkleri nasıl? Güldüğünüzde gülme hattınızda kaç tane dişiniz var? Bunların hepsi bizim bu tasarımı nasıl yapacağımızı aslında şekillendiriyor. Öncesinde mock-up dediğimiz bireysel uygulamalarla henüz hiç dişlere müdahale etmeden e, hastalarımıza bir ön çalışma yaparak dişlerinin bitiminde nasıl olacağına dair bir fikir verebiliyoruz. Ve böylelikle de hastalarımız bu çalışmalar neticesinde evet benim içime sindi, bunu yapabiliriz veya işte buraları birazcık daha farklı çalışalım gibi önerilerini de alarak kişinin istekleri doğrultusunda ve tabii ki biyolojik ve bilimsel çerçevede işimizi ilerletiyoruz.
Gülüş tasarımı sürecinde dişsiz kalınmaması için geçici olarak protezler veya diğer geçici çözümler kullanılabiliyor.
Tabii ki hastalarımızın artık hepsi çok zamanla yarışıyorlar ve bizim onları dişsiz gezdirme gibi bir şeyimiz söz konusu bile değil. Dolayısıyla muhakkak tasarımını yaptığımız dişin bir geçicisiyle hastalarımızı bir süre e, kullanmalarını sağlayabiliyoruz. Bazen birkaç gün içerisinde, bazen hastanın biyolojik ihtiyaçlarına göre bir hafta içerisinde aşağı yukarı işlemlerini tamamlayıp dişlerini takmış oluyoruz.
Gülüş tasarımı ihtiyacı birçok farklı nedenden kaynaklanabiliyor.
Bazen dişlerin üzerinde e, çocukken kullanılan antibiyotiklere bağlı renklenmeler olabilir, diş boyutları anatomik olarak çok küçük, çok kısa olabilir, çok çapraşık olabilir veya çok aralıklı olabilir. Aslında bunun gibi aklınıza gelebilecek çok çok fazla sebep var bizim gülüş tasarımını hastalara yansıtabilmemiz için. E, hastalar bununla ilgili bir, e, kliniklere, diş kliniklerine geldikleri zaman e, ya dijital e, platformlardan yararlanıyoruz, dijital ölçüler alıyoruz ve dijital çalışmalarla öncesi sonrası e, neler olabileceğini bir hastalarımıza göstermiş olabiliyoruz ve yansıtabiliyoruz. E, Bunun dışında da yine mock-up denilen ön çalışmalarla da farklı e, laboratuvar ortamlarında hazırlanan özel tasarımları hastalara sunabiliyoruz.